Merhaba arkadaşlar, size Metin 2 nasıl oynayacağınızı öğreteceğim. İlk önce yanımdaki Furkan, yani Furkan oynayacak. Ben sadece konuşmasını ben yapacağım. Öncelikle köyümüzü tanıtıyoruz. Bildiğimiz köy işte, zırhçı falan var, satıcılar. Sonra işte meydanımız var. Burada istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Şimdi Furkan zırhları gösterecek. Giy zırhını Furkan. Giymiş zaten. Buraya getir buraya. Buraya burada bastığı, Furkan bastığı yerden yapabiliyoruz. Açabiliyoruz. Envanter ya da I'yla açabiliyoruz. Şimdi de haritayı açmayı göstereceğim. Harita mail açılıyor arkadaşlar. Mail şuradaki harita açılıp kapanabiliyor. Sonra bir de R ile yakınlaştırabiliyoruz adamımıza. G ile de işte F ile de uzaklaştırabiliyoruz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Oluyor mu bilmiyorum, onun için yaptım.